Harbi oğlum kılıcı da banlatanı var ya buradan ta a- koyayım lan. O çocuktan ne istiyorsunuz oğlum? Çocuk koyayım genç yetenek. Bunu niye yediremiyorsunuz ki kardeşim benim? Çocuk best a- koyayım. You are the beast man. Kılıç, you are the beast. Of course, pretty sure, pretty sure. You are the god. For sure. Ascent. Phoenix alıyorum moruk. Kimde değil. Al amına koyayım. Raze al. Jett al. Sen de Reyna al moruk. Oğlum hayır, Twitch, a- Twitch'e ben sövmedim burada. Bak bu çocuğu reportluyorlar, tamam mı? Çekemiyorlar. Reportluyorlar çocuğu. Twitch de bunu görüyor. Sonra bakıyor işte bir şeylere falan banlıyor. Twitch'in normal yani report gelirse banlatır amına. Banlar zaten, anladın mı? Buradaki olay çekemeyen göt laleleri amına koyayım. Çocuğu reportluyorlar falan. Ne oğlum sizin herkesin ekmeğinde yani gözünüz mü var? Salın çocuk kendisi oradan en azından hani e-spora giremiyor yaşından dolayı. Bari oradan bir şeyler kazansın ki hani oyuna karşı eğilimi daha çok şey olsun, oynasın amına koyayım. Ben anlamıyorum milleti ya. Hep böyle şey var yani, bir en üsttekini bir aşağı çekelim. Çekememezlik var, çekememezlik. Olmaması gerekiyor.
Kafadan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dikkat. Of rezillik.
Lan zıplar diye düşündüm ya. Zıplamadı. Zıplasa var ya kafasına headshot'ı yerdi. Klasikte normalde yakın mesafeden zıplıyorlar ya kanka şöyle. Onu düşündüm de. Bebe şaşırttı. Short coming. Wait wait wait.
Bir düşman kaldı.
Oğlum orada var ya onu vurup diğerini çevirdim sandım da ölmedi. O one tap yerse dedim. Yemedi. Unlucky oldu. <clears throat> Sage, can you come B bro? I will use my ulti. Just uh, use your wall behind uh, my ulti, okay? Bro, uh, use your wall on here. I will use my ulti here, okay?
Burası.
After my ulti, after my ulti bro.
Burası.
I will just pushing. Okay, thank you.
Hadi biraz hareket. Görüş sağlıyorum.
Sizin anneniz kaşar ki oğlum. Sizin anneniz kaşar a**ına koyayım. Orada öyle pusun.
Dolduruyorum.
Biraz götlük yapayım. Yat aşağı aslan parçası.
Hop yukarı.
Bir düşman kaldı.
O kadar.
Ve
Yeah, yeah, back, back.
Ayakta kalan son oyuncu.
H P.
Sıkıntı yok.
Çözemezsen a- koyayım Phoenix. Hello! Çözdü, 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 çözdü.
Bir şeyler mi yapsak ona?
<clears throat> Clutch Mister. Batu hissettin ha sanki yine o dedi bu çocuk bu clutch'ı vermez. İzlerken onu hissettin ha yıkılmış. Seni gidi Kinyas.
Phoenix, can you drop?
Yes, of course my friend. Ne, yeah, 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 I can drop you, no problem.
Allah Akbar.
What are you talking about, man?
Aldım.
Don't kill, don't kill, I kill everyone.
Bir düşman kaldı.
Bro, bro, wait.
Sakin ol canım. Herkesten kahraman olmaz.
Bro, why you take my ace, man? Come on.
Cause you eco fragger.
Bro, I am Eco Fragger, bro. I am Eco Hunter. What are you talking about?
Yeah.
Oh my god, man. I'm so tilted, man. I'm just... I'm just uh, living much.
You you just eco fragger, you know?
<laughs> Makaramızı da yaptık ha. İyisiniz yine bak. Yine makara yaptım size. Makara kukara. Makara kukara. Burada beni s**leri yok mu?
Burası. Hadi biraz hareket. Pardon bro.
Ya onu da vurdum oğlum ya. Onu da vurdum ben.
Bir düşman kaldı.
Üçte üç.
Woo! Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. At şunu.
Dikkat.
Bak şimdi bak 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 bak.
Let's go eco fragger. T-spawn, T-spawn.
Sizin arkadaş yok herhalde.
Oh my god, you're so good.
Yes brother, you are so good as well.
Reis.
Ezelim şu malları.
Do you know him?
Bir bir geleyim diyorlar. You know, you remember me brother? Reis.
What?
Kurva maç.
Kebab?
Kurva maç bro.
I know only kebab, you know?
Nice bro. You like my kebab? It's my kebab bro. <laughs> No, you like my kebab bro.
You you like my kebab. No, you like my kebab.
Köpürürsün gılık gılık gılık. <laughs> Oğlum haritaya baktım ananı s- They are coming.
Hop yukarı. Ta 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 ta.
Bir düşman kaldı.
Where last?
That's my fuck.
Oh, you are the good man. Okay.
Save what main.
Save Odin.
You like it my?
Haha,
My kebab, you like it?
Yük kalmadı.
Metto sevdiğimiz bir kardeşimizdi. Metto'yu we like it. In Turkey this uh, people. But Metto çok güvenirdi. We are so uh, güvenmek bro. But no need to güvenmek people.
Guys, keep it English, we don't know English. Uh, keep it uh, Turkish, I mean.
Thank you.
Yürü git.
Spike yerleştirildi.
Good flash, good flash.
Ayakta kalan son oyun.
Kim o beni bloklayan? Ya zıplayamadım. Öl lan. Öl sen bunu hak ettin. Polis Emre geldi. Hadi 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 kaçın kaçın kaçın. Bro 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 listen listen listen. I have a good idea bro. You wanna listen?
No, shut the fuck up.
Okay, just lose the game. Fuck off. I don't fucking care bro.
Okay.
Raze, use your nade. Use your nade brother. Use use use. Don't need slow, not need slow.
Şok oku. Hadi biraz hareket.
Ya bak yine o çocuğu pozisyonda. Gel ananı s**tim. Gel buraya gel. Gel ana kodumun oğlu.
Burası.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Semih'in ultiler harbi gitmiyor bak. Le şeyle neydi onun ismi, Reis'le bak. Harbiden gitmiyor. Oğlum bak bir tane bana klip attı. Adam burada kanka, tamam mı bak.
Burası.
Adam burada bak.
Spike burada.
Yalanın varsa yine hadi götüm.
Burası.
Adam burada.
Silah var.
Semih ultiyi buraya atıyor bak.
Burası.
Adam burada. Semih ultiyi buraya atıyor. Adama kaç vuruyor biliyor musun? yüz kırk sekiz. yüz kırk sekiz mi? yüz kırk dokuz mu ne? Oğlum çok büyük şanssızlık ya. yüz kırk bir mi? Aynen öyle bir şey işte yani. Ölmüyor oğlum adam, ölmüyor. Öldüremiyor. Şakasız no joke.
Görüş sağlıyorum.
Sen de pikleyemedin. Ne oldu yani şimdi kardeş?
Şok oku.
Site.
Şok oku.
Please save save save.
Düşman görüldü. Dolduruyorum. İyileştiriyorum.
Dikkat.
Söndü.
Dolduruyorum.
I need heal, I need heal, Sage.
Yerinde.
You have heal?
Dolduruyorum.
Hayır, keşke atmasaydık ama I'm dead.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Bomba dostum yolda. Dolduruyorum.
Düşman görül görüş sağlıyor.
Guys! Bir düşman kaldı.
Burası.
Sen kimsin ki beni öldüreceksin?
Why, why you...
Burası.
Why you bağırmak ama kodumun oğlu? Why? Why? Tell me please, okay?
Sonarla açığa çıkınca kaçacak.
I'm just listening to you.
İşte o an saldıracağız.
Uh, no, no, tell me, just keep it in uh, Turkish, Turkish.
Okay bro, don't bağırmak after time. La yumruklayacağım kafasını duvara sokacağım ya.
Okay.
Kenara çekilin de hocanız göstersin.
I go rush A, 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 I take orb and I go rush
Okay, good tactic, let's go, let's
Spike ben.
A.
Bomba dostum yolda.
Uh, two A, two A. Killjoy and uh, Omen.
Ağlamak istiyorum ya. Ölüşüme bak. Makarnexli. Full troll maç.
Race.
So troll man. Seç. Are you believe me? Just use your right wall and top uh, go up wall bro. And pick left. Trust me, trust me.
Short, walk me. No one side short.
Bariyer kuruldu.
One heaven, one heaven.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mal. Yere düşmese vurdu biliyor musunuz?
Oh my.
Sırf yere düştü ya. Anti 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 anti.
Sova.
Olur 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 olur. Böyle şeyler olur moruk.
Tell me.
Her maçta olabilir. Eco verebiliriz ve tilt olabiliriz.
No, not Sova. Phoenix.
Çok normal. I am tilt. So why you tilt brother? We are winning.
Dolduruyorum. Görüş kısıtlanıyor.
Middle, middle!
Hop yukarı. Spike taşıyıcımız düştü.
Gel.
One middling, one middling.
Bir düşman kaldı.
Hedef yerde.
Spike aldım.
Gel. Arka arka arka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Düşman görüldü.
Allah'ım böyle. Oğlum bak bu round, bazı roundlar vardır Efe.
Son otuz saniye.
O roundlar bu roundlar Efe Efe.
Oranlar buranlar. Tamam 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 tamam.
Oh my god, Turkish machine. Turkish.
Ya ya. O bir kere olur seni.
Forma gerek yok.
Drone gönderiliyor.
Bas.
Hadi biraz hareket.
Devam. Bu ne lan?
Görüş kısıtlanıyor.
Short one, only one short. No one side. Bomb guys, bomb.
Uh, one, one garden, one garden.
Bir düşman kaldı.
Ölüm soğuktur.
Raise your ulti. Just go B brother. Go together B.
No!
Where, yes bro, yes. Use your ulti. Why you scared man?
I'm scared.
No no, I will uh, cover you. Trust me bro.
Can do this.
You, are you believe me?
No, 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 no.
Are you believe me?
No, no, no.
You can do it bro.
Şurası.
I believe you. Let's go man.
Go, go first, go first, I will bait you.
Biz çalalım.
Go first, go first.
Orada.
Bro, you have ulti. Why you are baiting so hard man? Let's go please. Come on, come on. Go. Flashing. Okay, flashing again.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Oh no.
Görüş sağlıyorum.
Bye.
Hadi bakayım.
One side, one side, one side.
Kısıtlanıyor.
Kalk yerine yat. Şok oku. Şok oku.
Plant.
Duvar kuruldu.
Nice.
Dolduruyorum.
Spike yerinde. Düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Al işte seni küçük sıçağın.
Bak şimdi bak Omen gene buraya şimdi smoke atacak, tamam mı? Omen'a çok seksi bir hareketim var.
Phoenix, Phoenix, Phoenix.
What?
Phoenix. Shut the f up.
They have all.
Suck my dick fucking bitch.
<laughs>
<laughs> Bak seksi hareketi kes, hareketi kes.
Birlikte.
Bak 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 bak.
Spike düştü. Öldün çek.
Allah'ım şimdi dur. Hareketi kes.
Hop yukarı. Uç bakalım.
Görüş kısıtlanıyor.
Mefta.
Senin için.
Dikkat.
Yan lan orada.
Kaçış yok.
One middle.
Sage, respawn me.
No no don't.
Spike yerinde.
One heaven. I need heal. He's out.
Bir düşman kaldı.
Heaven last.
Heaven.
Hop.
Saldıranlar kazandı.
Arkadaşlara soğuk su getirin.
Soğuk su ver moruk. Gene taştık. Sırtım. Ah sırtım. <laughs> Şaka lan şaka. Makaradayız. Hareketi kes demedim mi? Round içinde ne dedim? Seksi bir hareket geliyor dedim mi demedim mi guys? Kimmiş bakalım bunlar? Fizi, Sajago, Rivo, Makar, Jezu, Zero, Fan, filan, Fistan.
Bay bay.
Bye bye.
Gidiyoruz. Yol uzun.
Fotosikli.
İstanbul'a gideceğiz. Lüleburgaz İstanbul.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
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 Bye bye chat.
Zıbap övüş.
Zıbap.
Görüşürüz. Bye bye.
Gene gelin.
Tamam.
Dance, dance.